Söz İstanbul'da programından merhaba. Değerli izleyenler, bugün programımızda toplumsal sorunlardan bahsedeceğiz. Son zamanlarda özellikle çok sık duyduğumuz savaş, pandemi psikolojisinden bahsedeceğiz. Bunlarla nasıl baş edebiliriz? Depresyon belirtileri, anksiyete belirtileri neler? Ve bunların çözümüyle ilgili, tedavisiyle ilgili neler yapılmalı? Bu soruları yönelteceğim konuğumuza. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Bölümünden Doktor Arzu Çiftçi. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Hocam, şimdi toplumsal sorunlar dediğimizde tabii çok geniş bir alanı kapsıyor. Biz bunu daraltıyoruz ve özellikle son zamanlarda çok sık karşılaşılan sorunlardan birini, anksiyeteye neden olan sorunlardan bahsedelim dedik. Pandemi ve savaş psikolojisine önce değinelim isterseniz. 2 senedir pandemiyle yoğun bir şekilde insanlar buna maruz kalmışken, bunun etkileriyle ebeveynler, çocuklar etkileriyle savaşıyorken bir de şimdi savaşla ilgili süreç başladı ve bu da gerçekten ruh sağlığını olumsuz etkileyen bir durum. Önce pandemiyle ilgili söyleyeceklerinizi alalım. İnsanlar ne yaşıyor, ne yaşadı? Hala da çünkü devam ediyor bu süreç. İşte hani pandemi bitti mi diyoruz ama bitmediğini de görüyoruz. Hala vaka sayılarının ciddi oranlarda olduğu, seyrettiği bir durum söz konusu. Sadece vaka sayıları değil, işte çocuklarla ilgili bakıyoruz. Eğitim süreci burada olumsuz etkilenildi. Tüm bunlarla ilgili neler söylersiniz? Önce pandemiyle hocam, pandeminin etkileriyle ilgili görüşlerinizi alalım.
Şimdi pandemi aslında böyle 2 yıllık bir süreç içerisinde toplumsal olarak ya da dünya nezdinde evrildi neredeyse. Yani geçen sene Mart ayında en azından Türkiye'nin gündemine giren pandemi bu ikinci senesini devirdi. O dönemki psikolojik yapı, toplumun üzerindeki psikolojik baskıyla şu andaki gerçekten farklı. Çünkü o dönemde bilinmeyen bir şeye karşı yaşanan ciddi bir korku vardı. Yani hatırlarsınız Türkiye'ye vakalar gelmeden önce dünya televizyonlarında çok korkunç görüntüler vardı. İşte hani pat pat ölen insanlar, çok yoğun cana, hayata kastedici senaryo olmaktan çıkıp hayatın içerisine girmiş görüntüler vardı ve bütün dünya bir anda durdu. Bu aslında insanoğlu için oldukça sarsıcı bir şey çünkü insanın yapısı her şeyi bir şekilde kontrol etmek ve bilmek üzerine kuruludur. Bir şeyi kontrol edip bilemediğimizde yoğun korku ve sıkıntı yaşayabiliriz. Aslında o dönem böyle başladı bu işler. Sonrasında tabii ki geçirdiğimiz bu 2 yıllık süreç içerisinde bunun hem ekonomik hem sosyal hem de psikolojik çok ağır bir yükü ortaya çıktı. Biliyorsunuz hani çok boyutlu bir iş, o yüzden böyle anlatıyorum.
Hı hı.
Özel sektörde çalışan birçok arkadaşımız işini kaybetti, ekonomik kayıplar çok yoğun oldu, okullar kapandı ve çocuklar özellikle sokakta olması gereken, oyun çağında olan ya da ergenlik döneminde interaktif olması gereken arkadaş ilişkilerin çok önemli olduğu bir dönemde eve kapandılar. Ve 1,5-2 yıllık bir süreç içerisinde çok yoğun bir ruhsal baskı altında kaldılar. Hakeza anneler öyle. Eve kapanan çocuklarla birlikte daha çok anneler bir araya geldi. Annelerin nefes alacak alanları kalmadı. Ev içerisinde çocukların bir arada kalmasıyla ilgili ortaya çıkan yoğun stres, sıkıntı, ders başarısının düşmesi, ekonomik kayıp, bütün bunların hepsini bir araya geldiği zaman aslında 2 yıllık çok kaotik bir süreçten geçtik.
Hı hı.
Tabii ki bunun klinikte hasta olarak yansıması başlangıçta anksiyete bozukluğuydu ama artık yavaş yavaş daha çok depresyon, süre giden daha kronik problemler halinde karşımıza çıkmaya başladı. Hem yaşlılarımızda,
Evet, şu anda hocam hı hı. Kronik hale geldi artık değil mi?
yani yaşlılar da çok çok önemli.
Hı hı.
Evet, evet. Yani sorunlar hani başlangıçta çünkü akut stres bozukluğu dediğimiz bir dönem vardır. Yani veya hayatı tehdit eden ya da yoğun stres altında kaldığımızda akut stres bozukluğu dediğimiz bir tabloyla karşılaşırız. Sıkıntı, huzursuzluk gibi hem fiziksel hem ruhsal belirtiler ortaya çıkar. Sonrasında süreç ilerledikçe üzerine farklı psikolojik sorunlar eklenir. Yani en çok eklenen de zaten gerçekten depresyon ya da işte süre giden kaygı bozukluğu. Yani sürekli bir felaket beklentisi, hayatla ilgili pozitif düşüncelerin ortadan kalkması, sürekli negatif düşünceler gelmesi ve bununla beraber ortaya çıkan bir klinik tablo. Burada belki de en büyük problemlerden bir tanesi artık bunun bireysel olmayıp toplumsal hale gelmesi. Aynı evin içerisinde bir kişi depresyona girdiğindeki, yani biz etken faktör diyoruz, yani kişiyi hasta eden olay neyse herkes maruz kaldığında belki de bireysel olarak yaşayacağı depresyon katlanarak büyüyor. Çünkü Psikolojik hastalıklarda en önemli faktörlerden bir tanesi aile desteği ya da sosyal destektir. Yani kişinin aile desteği ya da sosyal desteği iyiyse daha kolay atlatabilir hastalığı ya da hastalık kendiliğinden daha doğal ve sağlıklı seyre girebilir. Ama burada maalesef herkes aynı strese maruz kaldı. Öyle olunca tabii çok daha ağır tablolarla karşılaşmış durumdayız. Ne yazık ki.
Peki hocam şu anda bu süreçle ilgili nasıl bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz? Hani dediğimiz gibi bu artık kronik bir sorun haline geldi ama bunun çözülmesi de gerekiyor. Şimdi tabii daha pandemi bitmeden üzerine bir de savaşla ilgili endişeler eklendi. İstenmeyen görüntüler var. Bir dram yaşanıyor. Bununla ilgili de tabii süreç gerçekten olumsuz etkiliyor. İkisini bir arada değerlendirdiğinizde nasıl bir tedavi şekli mümkün?
Şimdi savaş aslında bize yeni gelen bir şey değil. Yani biliyorsunuz ki zaten coğrafi olarak komşularımızda çok uzun zamandır savaş var ve Türkiye bundan aslında direkt olarak etkilenmiş durumda. Yani Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş aslında şu anda bizi indirekt olarak etkiliyor. Yani televizyonlardan halkın dramını seyrediyoruz. Fakat Suriye'de yaşanan şeyler, onun öncesinde Irak'ta yaşanan şeyler birebir zaten bizi ve bizim halkımızı etkiledi. Yani biliyorsunuz çok yoğun bir göç dalgası aldık, kültürel sorunlar yaşıyoruz. O insanların bize entegrasyonu, bizim o insanlara entegrasyonumuz. Aslında ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Bizim coğrafyamızda neredeyse biliyorsunuz yüzyıllarda savaş eksik olmuyor. Biz zaten yeni bir cumhuriyetiz ve 200 yıllık bir savaştan çıkmış bir ülkeyiz. Zaten yeni yeni işte yani son kuşaklar savaşı atlatmışken tekrar bizim ülkemizde olmasa da komşularımızda ortaya çıkan savaş ve onun ortaya çıkardığı sonuçlarla zaten birebir karşıya karşıya kalmış durumdayız. Ben o dönemde işte daha çok mülteciler ve göçlerle alakalı travmatik görüntülere maruz kaldık ama direkt savaşın kendisiyle alakalı çok fazla bugün yaşadığımız görüntüleri görmedik. Mesela şimdi bakıyorum, kişinin empati yapması için belki daha doğru görüntüler ortaya çıkmış durumda. Yani savaş sırasında o halkın yaşadığı stresi, sıkıntıyı, işte o göçün sırasında insanlarla yapılan röportajlar vesaire. Belki hani işte mülteci sorunu aynı zamanda bizde biliyorsunuz bir toplumsal sıkıntıya da yol açtı. Yani kutuplaşmaya da yol açtı.
Hı hı.
Belki bizim halkımız için, yani bizim için de daha önce savaş görmüş ve bize sığınmış insanlara karşı bir nebze daha empati yapıp daha sıcak bakmamızı da sağlamış olabilir.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani savaş bize uzak bir şey değil. Yani çok yakında zaten özellikle Doğu, Güneydoğu, özellikle Güneydoğu çok yakından, yani biliyorsunuz ülkemize de düştü füzeler, kendi halkımızdan da kayıplar oldu. Yani sınır dediğiniz şey gerçekten suni bir sınır. Hemen yanınızdaki köyde savaş devam ediyor. Böyle zamanlar geçirdi bu ülke.
Evet ve hocam tabii şu da söz konusu olabiliyor. Bunlarla birlikte hani sürekli bir endişe ve işte herhangi bir şey olur mu? İşte çocuğumun geleceği, kendi geleceğim açısından diye insanlar hep bir endişe içinde. Bununla ilgili özellikle size ne gibi danışanlar geliyor ve sorunlar hangi düzeyde ve çözüm için ne öneriyorsunuz?
Şimdi tabii ki bireysel bazda hasta bize başvurduğu zaman genel toplumsal sorunlardan bireysel sorunlara doğru aşağıya iniyoruz. Yani çünkü çözüm üretebilmemiz için çözebileceğimiz sorunlara doğru gitmemiz lazım. Yani işte pandemi ya da işte savaş sorunları ya da kişinin sosyal medyadan algıladığı şeyler onun özel hayatına nasıl sorunlara yol açıyor? Düşünce zincirini ve duygu zincirini nerelerde zedeliyor ve sorun çıkarıyor? Önce doğru teşhis koymak çok önemli. Yani savaş tabii ki kronik bir kaygı sebebi. Ama aynı zamanda biliyoruz ki insanların kronik olarak kaygıyla yaşaması mümkün değil. Yani şöyle düşünün, yani bir yerde çok yoğun ve çok kötü bir koku duyduğunuzda bir süre sonra bedeniniz onu duymamaya başlıyor. İnsan psikolojisi de böyle. Bir süre sonra yadsımak ya da yok saymak bizim hayatta kalmamız ve ruh sağlığımızı korumak için otomatik olarak kullandığımız mekanizmalardan bir tanesi. O yüzden de kaygı dediğim gibi daha genel ve daha hayata yayılan bir şekilde, işte gelecek kaygısı sizin söylediğiniz gibi, bu tabii savaşla birlikte ülke sınırlarını aşıp dünya sınırlarını, dünyaya doğru yayılıyor. Yani işte bu ülkede yaşamak sorun, başka bir ülkeye göçelimden bu dünyada yaşamak sorunu haline gelebiliyor. Yani bu lokasyon güvensizden bütün dünya güvensize doğru kişinin dünyada güvenli alan kalmadığı ile ilgili endişelerine doğru kayabiliyor. Tabii bu da yoğun, ciddi sıkıntılara gerçekten yol açabiliyor söylediğiniz gibi. Ama biz poliklinikte ne yapıyoruz ya da hasta bize başvurduğunda bu genel sorunlardan kişinin kendi özel hayatında yaşadığı sorunlara doğru, özele doğru kayıyoruz. Çünkü önce sorunu tanımlıyoruz ve o sorunu çözebilmek için ne yapabileceğimize bakıyoruz. Yani kişinin hayatında mesleği mi etkilenmiş, aile hayatı mı etkilenmiş, Sosyal hayatı mı etkilenmiş? Buradan yola çıkarak tabii ki ilaç tedavisi yapıyoruz ama kişiyi hasta eden etken faktörleri de bir miktar azaltmazsanız ilaç da bir süre sonra işe yaramaz.
Hı hı.
O yüzden de bireysel özele inerek işte kişi eşiyle mi sorun yaşıyor, çocuklarıyla mı sorun yaşıyor ve bunları nasıl ele alıp çözebiliriz noktasına tedaviye başlıyoruz.
Hocam az önce de söylediniz, sosyal medyadaki görüntüler de bireylerin kaygı düzeyini arttırıyor. Tabii bununla ilgili bilgi kirliliği olabiliyor, fotoğraflarda manipülasyon olabiliyor, görüntülerde yine aynı şekilde ya da yorumlarda da öyle insanları daha fazla endişeye sevk edecek şekilde.
Evet.
Hatta bu tür kriz durumlarında sosyal medyanın daha fazla kullanıldığını da biliyoruz. Bununla ilgili uyarılarınız neler?
Hı hı.
Özellikle kaygı düzeyi çok yüksek olan kişilerle ilgili neler yapılmalı?
Şimdi açıkçası söylenmesi gereken en önemli şeyler belki ana haber bültenleri dışında diğer haberleri seyretmemek. Ve hani hakikaten bilgisine ve objektif olduğuna güvenilir kanalları seyretmek. Çünkü şöyle düşünün, artık kanallar 24 saat yayın yapıyor. Yan tarafta sürekli felaket hikayeleri anlatan bir ses duyuyorsunuz günlük hayatınız içerisinde ve maalesef özellikle pandemiden dolayı da çok fazla insan eve hapsolmuş durumda ve çok fazla sosyal medyayla muhataplar olması gerekenden kat kat daha fazla. Sürekli bir felaket senaryosunu bir süre sonra fark etmeden kendi hayatınızın içine doğru alırsınız. O yüzden de günlük hayatı daha sağlıklı idame ettirebilmek için belki ana haber dışında diğer kanal, diğer savaş programlarını seyretmek sürekli strese maruz kalmak anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani informasyon evet, doğru kanallar evet ama bunu siz savaşı yaşıyormuşsunuz gibi kendi dünyanızın içerisine yerleştirirseniz bunun olması gerekenden çok daha yıkıcı bir etkisi olur. Özellikle çocuklar ve gençler üzerinde.
Evet hocam, oraya değinecektim şimdi, çocuklar ve gençlerle ilgili önerilerinizi de alalım.
Şimdi şöyle düşünün, çocukların dünyası renkli ilkbahar gibi olmalı. Yani çocukluk hayatımızın en önemli dönemlerinden bir tanesi ve erişkinliğe hazırlandığımız bir dönem. Ne kadar güzel bir çocukluk hayatımız olursa o kadar daha sağlıklı bir yetişkin haline gelebiliyoruz. Şimdi sürekli negatif, yani bu gerçek negatif, yani işte pandemiyi bir kenara koyarsak savaşın, şiddetin, kanın, bir takım insanların diğer insanları öldürdüğü görüntüler, bir takım insanların diğer insanlara hayatlarına zarar verdiği görüntüler çocuklarda çok daha yakıcı olabiliyor. Çünkü çocuklar için hayat siyah ve beyazdır. Yani arada gri tonlar biz büyüdüğümüzde ortaya çıkıyor. Yani biri diğerine zarar veriyorsa biri melek, diğeri şeytandır.
Hı hı.
Ve bu tarz haberler sürekli televizyonda açık kaldığında ve çocuklar sürekli buna maruz kaldıklarında çok ciddi şekilde adalet algısı, iyi kötü algısı, bütün bunlar çok karışık hale gelir. Ve onların ruhsal dünyasında gerçek anlamda nasıl karşılık bulacak, neyi kendine daha yakın hissedecek, çaresiz mi olacak yoksa kahraman mı olacak, bütün bunlar kendi iç dünyalarında çok daha karmaşık bir yapıya dönüşebiliyor. Tabii bütün bunlarla birlikte çocukların etkisi aslında evdeki ebeveynin etkisiyle de alakalı. Yani çocuğun tutumunu televizyon değil sadece anne babanın tutumu da çok belirliyor. Yani bütün bunlardan etkilenmiş bir ebeveyn, anne ya da baba ya da anne babanın çatışmalı ilişkisi üzerine işte medyanın savaş çığlıklarıyla beraber çok daha kaotik, çocuk için çok daha negatif, mutsuz bir ortam yaratabiliyor. O yüzden çocuklarımızı korumak için önce kendimizi korumamız gerekiyor. Özellikle anneler, bakım veren annelerin ruh sağlığını koruması çok çok önemli.
Hocam aslında şey de değinsek burada. Şimdi insanlar kendi kendilerine de bu sorunları çözmeye çalışıyorlar ve bazen kendisinin iyi olduğunu, ruh sağlığının iyi olduğunu söylüyorlar. Hani çevresi her ne kadar işte kaygı düzeyin arttı, davranışları normal değil dese de onlar yine de kendilerini normal kabul ediyor ve bir yere danışmayı, işte uzman desteği almayı reddediyor. Ben aslında bu noktada size şunu sormak istiyorum. İnsanlar ne zaman uzmana başvurmalı ve eğer bu süreç geciktirilirse nasıl sorunlarla mücadele etmek zorunda kalırlar?
Şimdi tabii psikolojik rahatsızlıklar hala toplumumuzun büyük bir kısmında stigmatize ediliyor. Yani ötekileştiriliyor. Yani birinin aslında psikolojik bir sorunun olması zayıflığıymış gibi algılanıyor. Halbuki bu aslında diğer fiziksel hastalıklardan çok farklı değil. Yani kavramlar soyut olduğu için insanlar bunu zayıflık ya da hata gibi algılasalar da beyninin kimyasal yapısı bozulduğu için duygularımız ve düşüncelerimiz bozuluyor. Yani dışarıdan gelen uyaranlar beynimizin kimyasal yapısını yavaş yavaş bozuyor ve onun sonucunda da düşüncelerimiz ve duygularımız bozuluyor. Bunun sonucunda da işte anksiyete bozukluğu ya da depresyon dediğimiz klinik tablolar ortaya çıkıyor. Kişi ne zaman doktora gelir? Aslında yaşadığımız şeylere de biz semptom diyoruz. Yani işte örnek veriyorum, mutsuzluk hissi, uykusuzluk, halsizlik, bitkinlik. Bütün bunlar aslında birer semptomdur. Kişi ne zaman doktora gelir? Bu semptomlar hayatını etkilemeye başladığında. Yani hayatını, işte özel hayatını, sosyal hayatını, iş hayatını aksattığında ve bir şeyler yapamaz hale geldiğinde ancak kişi doktordan yardım ister.
Bu noktada zaten artık hastalık zaten görünür hale gelmiştir. Belli bir boyuta gelmiştir. Yani bir günde başlamaz hastalık. Psikolojik hastalıklar da bir günde başlamaz. Yavaş yavaş kişinin hayatında bir takım şeyleri yapamaz hale geldikten sonra bize gelir ve şunları şunları yapamıyorum, işte şuralarda sorun yaşıyorum diye bize başvurur. Psikolojik hastalıkların daha az yardım almasındaki en büyük problemlerden bir tanesi şudur. Biz kendi içimizde bunları tolere etmeye çalışırız.
Hı hı.
Yani kişi atıyorum yataktan çıkmıyordur, depresyondadır. Diğer aile bireyleri onun sorunlarını ya da onun görevlerini üstlenerek onun yatakta kalmasına müsaade eder. Ya da işte kaygı bozukluğunu azaltmak için kendi kendimize bir takım teknikler uygulamaya çalışırız.
Evet.
Yani hala işte psikiyatrik ilaç tedavisi ya da terapinin ne olduğu çok toplumun büyük bir kısmında açık değil. O yüzden de hani kendi bizim yaptığımızı zannettikleri o sözel yardımı insanlar birbirlerine yapmaya çalışmaya devam ediyorlar.
Hocam ihmal edilirse nasıl sorunlarla baş etmek zorunda kalınır? Nasıl bir tablo ortaya çıkar klinik anlamda? Onu da yanıtını alayım sizden.
Şimdi bireysel olarak baktığımız zaman ihmal edilirse ebeveynlerden başlayalım. Eğer bir erkek ev içerisinde depresyona girmişse, ailenin ekonomik yükünü taşıyan kişi iş kaybına yol açar. İşine konsantre olamaz, yeterli verim alamaz. Dolayısıyla da ekonomik kaybı yol açar. Depresyondaki bir kişi dünyaya bakış açısı negatiftir. Atıyorum günde 10 tane olay yaşıyorsunuz. Bunun 4'ü ya da 5'i negatif, 5'i pozitif. Kişi depresyondayken sadece negatif olaylara konsantre olur. Pozitif olayları görmezden gelir. Ve yavaş yavaş işte dünyaya bakış açısı, geleceğe bakış açısı bozulur ve umutsuzluğa kapılır. Aynı zamanda depresyonda öfke de olur, tolerans düşüklüğü de olur. Bir erkeğin mutsuz ya da depresif olması aynı zamanda evde huzursuz olmaya da başlar. Yani eşiyle kavga etmeye başlar, çocuklarına kızmaya başlar. Böylece aile içerisindeki ilişkiler de bozulmaya başlar. Peki depresyon uzarsa ne olur? Bu noktada anneye geri dönelim. Kadınlarda maalesef depresyon erkeklerden daha fazla görülen ve çok yaygın bir bozukluk. Annelik fonksiyonları bozulur. Bakım veren olduğu için evdeki görevlerini yerine getiremediğinden hem bakım vermeyle ilgili sorunlar ortaya çıkar hem de çocuklara gösterilmesi gereken ilgi ve şefkat azalmaya başlar. Bundan eş de nasibini alır. Dolayısıyla yine kişinin sadece kendisinin hasta olması değil, aynı zamanda yavaş yavaş aile ilişkileri ve diğer çocuklar ve eşin de sorun yaşamasıyla olay devreye girer.
Çocuklarda ebeveynin yeterli bakım almadığında biz biliyoruz ki hem o yaş döneminde yaşadıkları ciddi sorunlar ortaya çıkabiliyor, hem ergenlik döneminde hem de erişkinlik döneminde. Yetkin bir ebeveynlik alamayan çocuk yavaş yavaş kendisi mutsuz, huzursuz ve sıkıntılı hale gelebiliyor. Anne baba arasında çatışma olduğunda çocuk daha öfkeli, daha saldırgan ve daha uyumsuz hale gelebiliyor. Tabii ki bunun da hem kendi iç dünyasında çok fazla yıkıcı etkisi var, hem de okul hayatında çok fazla yıkıcı etkisi var. Aynı zamanda da biliyorsunuz ki maalesef madde kullanımı ile ilgili dünyada şu anda çok ciddi bir sorun var. Maalesef evde huzursuz olduğunda, huzursuzluk olduğunda, yeterli ebeveyn bakımı alamadığında ya da yeterli ilgi alamadığında bu ihtiyacı karşılamak için çocuk ergenliğe geçtiğinde daha fazla dış dünyaya, daha fazla akrana doğru meyleder ve evden daha da uzaklaşır. Ve kendi kendini tedavi etmek için eğer ortamda bir şekilde uyuşturucuyla tanışırsa bunu kullanıp bağımlı hale gelme olasılığı da gittikçe artıyor.
Evet, bu nedenle bu sürecin ihmal edilmemesi gerekiyor.
Mesela bakın bu kronik problemlerden bir tanesi.
Mutlaka uzman desteği alınmalı.
Kesinlikle. Şimdi depresyon derinleştiğinde ne olur? İki yolu vardır. Daha doğrusu üç yol diyelim. Yani ya kendiliğinden eğer kişi yardım almıyorsa kendiliğinden iyileşme ihtimali tabii ki her zaman var. Ama kişiyi depresyona sokan stresör faktör devam ettiğinde iyileşme olasılığı gittikçe azalır. Yani ya majör depresyona ve intihara doğru meyleder ya da bizim distimi dediğimiz kronik depresyona, yani kişinin işte, yani şöyle düşünün, tatsız, tuzsuz bir yemek yiyorsunuz sürekli. Yani mutsuz, hayattan keyif almayan, motivasyonu düşük, kendini ve dış dünyayla alakalı yaşadığı sıkıntılarla baş edemeyen bir tabloya dönüşür. Kronik depresyon ya da distimi dediğimiz tabloya dönüşür. Bu da hayatla ilgili çok ciddi ve kendimizle ilgili çok ciddi negatif sonuçlar doğurur.
Hocam o zaman aslında şeyi söylemekte fayda var burada. Hani aslında psikiyatri dediğimizde hep ilaçla tedavi süreci, aslında siz de biraz değindiniz. İlaçla tedaviden bahsediliyor ama burada derinlemesine de sürecin içine inilebiliyor ve ilaca eğer gerekiyorsa burada ilacın uygulanması söz konusu olabiliyor değil mi? Yani psikiyatri dediğimizde mutlaka ilaç akla gelmemeli. Burada terapiyle de bütünleşen bir tedavi süreci söz konusu.
Yani psikolojik tedavi dediğimiz şey ilaç artı terapidir zaten. Yani sonuçta eğer kişiyi hasta eden ortamı ya da kişiyi hasta eden durumu o kişiyle beraber ele alıp çözebiliyorsanız ilaç ihtiyacınız azalır. Yani çok basit bir örnek vereyim. Hani bunlar çok daha komplike şeyler ama panik atak geçiriyorsunuz, anksiyete bozukluğusunuz ve panik atak hastasısınız. Hastaya ilaç başlarız, panik ataklarını kontrol altına alırız ama panik atağın mekanizmasının nasıl olduğunu, kişinin bununla gerçek anlamda nasıl baş edeceğini öğretemezsek o kişiye, ilacı bıraktığında tekrar ataklar geri gelir.
Evet.
O yüzden de hastalıkların bu aslında psikiyatrik terapiler aynı zamanda hastanın psikolojik eğitimiyle de alakalı. Yani hastalıkların mekanizmasının nasıl olduğunu onları anlatırken aynı zamanda eğitip bunlarla nasıl başa çıkacağını, nasıl bunlarla ilgili sorunları kendi başına da halledebileceğini öğretmemiz gerekiyor.
Peki.
Yani mesela depresyon.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızın sonuna geldik. Buradan aslında toparlayacak olursak uzman desteği, psikolojik sorunlarla ilgili uzman desteği mutlaka alınmalı.
Ben teşekkür ederim.
Kişiler burada kendi kendine bu sürecin iyileşeceğini düşünmemeli. Eğer bu şekilde hareket edilirse daha da kronik hale gelebiliyor ve çevreyle olan ilişkileri, bireyin yaşamını olumsuz etkileyebiliyor bu durum.
Yani şunu söylemek çok önemli. Hiçbir şey umutsuz ve çaresiz değil.
Hı hı.
Yani hiçbir durum çaresizlikle sonuçlanmıyor.
Peki. Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün toplumsal sorunlarla nasıl baş edebiliriz? Bu sorunun yanıtını aldık. Özellikle pandemi, savaş psikolojisine değindik. Depresyon tedavisiyle ilgili neler yapılmalı? Bundan bahsettik. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nden Doktor Arzu Çiftçi'ydi. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.